Herkese merhabalar. Nihal'in Mutfağı YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere bayramın yaklaşmasıyla çok güzel bir baklava tarifiyle geldim. Görseli çok farklı, lezzeti çok güzel. Herkesin severek yapacağına inandığım bir tarif paylaşıyorum. Sizler de daha fazla bekletmeden hemen yapım aşamasına geçiyorum. 1 çay bardağı su, 1 çay bardağı sıvı, yarım çay bardağı sıvı yağ, yarım çay bardağı süt, 1 yemek kaşığı dolusu yoğurt, 1 yemek kaşığı tereyağı, 1 tane yumurta, 1 yemek kaşığı elma sirkesi, 1 fiske tuz ve 3,5 su bardağı da un ekleyerek iyice ele yapışmayan yumuşak bir hamur olana kadar yoğuruyorum. Baklava hamurlarında yoğurma aşaması çok önemli. Ne kadar güzel yoğurup özlü bir hamur yaparsanız yapacağınız baklavada inanın o kadar güzel sonuçlar alabilirsiniz. Yoğurma kabında hamurumu iyice toparladıktan sonra masamın üzerine alacağım. En az 3-4 dakika kadar da masamın üzerinde özlü bir hamur olana kadar yoğurmaya devam edeceğim. Baklavanızın güzel olmasını istiyorsanız ilk etapta yoğurma aşamasında yapmanız gereken püf noktaları yumuşak bir hamur olmasını sağlayabilirsiniz ve çok çok yoğurmanız gerekiyor. Benim yaptığım gibi böyle hiç durmadan bir 4-5 dakika kadar hamurunuz iyice toparlanıp böyle özlü bir hamur olana kadar yoğurun. Yoğurma aşaması bittikten sonra ben 9 eşit bezeye ayırdım. Bakın yumuşaklığı o kadar yumuşak ki çok güzel oldu hamurum. Tam istediğim kıvamda 9 eşit bezeye ayırdım. Bezelerimi şöyle hepsi aynı boyut olması için keserek böyle küçük küçük bir ceviz büyüklüğünde yaptım bezelerimi. Ben bu hamurdan böyle fırfırlı bir baklava yaptım ama dilerseniz aynı hamurdan büzme baklava veya gazetebaklava, mekik baklava da yapabilirsiniz. Ben normalde baklava yaparken kullandığım hamur tarifim hep aynıdır ama şekillerini farklı farklı şekillerde yapabilirim. YouTube kanalımda da birçok baklava çeşidi var. Dilerseniz onlara da göz atabilirsiniz. Bezelerimi yapıp bitirdikten sonra merdane ile bir küçük tatlı tabağı büyüklüğüne gelene kadar açıyorum.
Tepsiye alıyorum. Tepsiye aldıktan sonra arasını yapışmaması için bir dolap poşetiyle veya bir streçle kapatıp tekrar geriye kalan bezeleri de üst katına yerleştiriyorum. Bu şekilde yaparak hiç hava almamasını sağlayıp ağzını üzerine iyice kapattıktan sonra bir yarım saat kadar dinlenmeye bırakıyorum. Dinlenen hamurumu şimdi açmaya geçiyorum. Baklava hamurunda ne kadar çok dinlenirse o kadar güzel açılır. O yüzden vaktiniz varsa 2-3 saatte dinlendirebilirsiniz ama benim çok vaktim olmadığı için havalar da sıcak, böyle hemen yarım saatin içinde yapıp hamurumu açmaya başladım. İlk etapta ben ikişerli açtım ama böyle baklava açmakta acemiyseniz tekli de açabilirsiniz. İlk etapta böyle ara katlarını bolca nişasta alıyorum yapışmaması için. Daha sonra gerek gördüğüm yerlerde nişastayı tekrardan kullanıyorum. Baklava hamuru açarken böyle çok yamuk açabilirsiniz veya yırtılmalar olur. Bu hiç önemli değil. Zaten sonunda bükme şeklinde yapacağımız için belli bile olmayacak. Ama önemli olan bu aşamada böyle çok ince tül gibi açın. Dediğim gibi böyle çok yamuk olmasına falan hiç takılmadan yapmanız gereken tek şey sadece incecik açmanız olacak. Şöyle son kez açtıktan sonra üstteki yufkayı alıp diğer yufkamın şeklini vereceğim. Şekli o kadar güzel ki böyle lezzeti, kıtırlığı çok farklı bir baklava oldu. Bakın incecik tül gibi. Şimdi üsttekini alıp kenarda bekleteceğim ama yine bir poşetin arasına koyup bekleteceğim ki şekil verirken baklava hamuru bildiğiniz üzere çok çabuk kurur. Şekil verme aşamasında rahat rahat şeklini verebilmek için kenarda böyle bir poşetin içinde bekleteceğim. Daha sonra serdiğim yufkayı ikişer parmak genişliğinde iki tane böyle şeritler halinde kesiyorum. Ve kestiğim küçük parçayı büyük olan parçanın yufkanın üzerine bir parmak boşlukta bir parmak da içeriye gelecek şekilde üst üste serip daha sonra arasını böyle ceviz serptikten sonra oklavaya, ince bir oklavaya böyle bükerek şeklimi tamamlıyorum.
Daha sonra içeriye doğru böyle büzerek şeklimi tamamlıyorum. Böyle kenarlardan kalan boşlukları da daha sonra keseceğim. Oraya çok takılmayın zaten. Yufkalarım bittikten sonra onları da keseceğim. Şeklini, görüntüsünü görüyor musunuz? O kadar güzel oldu ki gerçekten böyle çok keyif alarak yaptığım bir tatlı oldu. Diğer yufkama geçiyorum. Şimdi onu da yine aynı şekilde bir parmak yufkanın üzerine gelecek şekilde koyduktan sonra yine cevizini serpiştirip daha sonra oklavayla yine büzüyorum, bükeceğim. Büktükten sonra yine bir parmak boşluk kalacak şekilde büktüm ve daha sonra iki uçtan ortaya doğru büzüştürerek böyle fırfır şeklimi tamamlıyorum. Şöyle diğer yufkamı da yine aynı şekilde şeklini veriyorum. Hepsini aynı yöntemle açıp bitirdim. Ve daha sonra yine şekillerimi aynı şekilde verip böyle çok özen isteyen bir baklava oldu. Buraya kadar beni izlediyseniz hepinize çok teşekkür ediyorum. Kanalımın büyük bir yerlere gelebilmesi için desteklerinize ihtiyacım var. Kanalıma abone olarak, yorum yaparak, yeni videolarımdan haberdar olabilmek için bildirim zilini açarak bana destek olabilirsiniz. Sizlerin desteğiyle kanalımın büyük güzel yerlere geleceğine canı gönülden inanıyorum. Bu yolda beni yalnız bırakmayan herkese çok teşekkür ediyorum. Böyle bir sohbet ederken açma aşamam bitti. Şimdi baklavamın son şeklini veriyorum. Bir tane yufkayı büzüp şeklini tamamladıktan sonra 3 eşit parçaya bölüyorum. Ve daha sonra uç kısımlarından fazlalıkları kestikten sonra böyle yuvarlak şeklini verip ucunu birbirine yapıştırıp birleştiriyorum. Ve daha sonra üst kısmını da böyle bohça şekli, aslında biraz bohça şekline de benziyor. Fırfırlarını da dışa doğru düzelttikten sonra şeklimi bitiriyorum. Bakın gördüğünüz gibi fazlalıkları mutlaka kesiyoruz ki görünüşleri hep aynı eşit derecede olsun. Yine 3 parçaya bölüp yuvarlak haline getirip şeklimi tamamlıyorum.
İnanılmaz güzel, böyle görseliyle ve lezzetiyle çok güzel bir baklava oldu. Şerbetini döktükten sonra da zaten aynı gün içinde hemen bitti diyebilirim. O kadar güzel oldu ki böyle herkesin çok severek yediği bir baklava oldu. Ben şeklimi yaparken bir yandan da 150 gram tereyağını ocakta iyice <clears throat> durulana kadar eritiyorum. Ve daha sonra içerisine yarım çay bardağı kadar sıvı yağ ekleyip iyice böyle tereyağı durulana kadar erittim. Ve daha sonra şöyle üzerinin fırfırlarına gelmemesi için ara boşluklara erittiğim yağımı her tarafına gelecek şekilde döküyorum. Bu aşamada sadece dikkat etmeniz gereken üzerine dökmeyin ki fırfırları bozulmasın. Ara katlarını bolca yağladıktan sonra önceden ısıtılmış 180 derecelik fırında alt üst kızarana kadar pişiriyorum. Baklavamı fırına gönderirken ben şerbetimin hazırlığına geçiyorum. Şerbeti için 3 su bardağı toz şekerin üzerine 3,5 su bardağı kaynar su ekliyorum ama ben biraz şerbetim çabuk olması için kaynar su kullandım. Dilerseniz normal çeşme suyu da kullanabilirsiniz. Bir dilim de limon ekledikten sonra 20 dakika kadar kaynatıp böyle sararıp kıvam alana kadar ocakta iyice kaynattım. Şerbetimi soğuttum. Şerbetim ılık. Tatlım da fırından aldım, soğudum. Soğuk tatlının üzerine ılık şerbeti her tarafına gelecek şekilde iyice serptikten sonra bir yarım saat kadar dinlendirip servis yaptım. Herkesin çok severek yediği bir tatlı oldu. Bugünlük de benden bu kadar. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın. Hepinize sağlıklı, huzurlu günler dilerim. Hoşça kalın.